Herkese merhaba, ben Mesut Pişkin. Bu videodaki konumuz SOAP web servislerine bağlanmak. Android'de SOAP web servislerine bağlanmak oldukça kolay. Birçok kişi bununla ilgili mail atıyor, mesaj atıyor. Yani bunu nasıl yapabiliriz falan diye. Aslında çok bir şey de yok. Google'a yazdığınızda hemen karşınıza kaynak koduna kadar çıkıyor. Fakat baktım hiç YouTube'da veya diğer video sitelerinde böyle bir şey yok. Çekelim dedim. Ne kadar kolay olduğunu göstereyim. Öncelikle SOAP web servisleri ne için kullanılıyor? Neden kullanılıyor? SOAP web servisleri daha çok bir yerden hizmet alıyorsanız, hizmetinizde örneğin bir e-ticaret sitesiniz, siteniz var veya bir yazılımınız var. Bir yerden hizmet alıyorsunuz. Ne hizmeti? Atıyorum S M S hizmeti. Bu projede, bu uygulamada göstereceğim kaynak kodlar temizlenmiş hali, fakat kurgu bizim projede kullandığımız orijinal kurgu şöyle işliyordu. Bizim bir kullandığımız hizmet aldığımız firma var. Bu firmaya biz bir numara, S M S içeriği ve bir I D ile bilgi gönderdiğimizde bu firma bize verilen, daha doğrusu bizim gönderdiğimiz numaradaki kişiye mesaj gönderiyordu. Yani bir S M S hizmetinin daha basitleştirilmiş bir hali olarak düşünebilirsiniz. SOAP servisini kullanıyordu. A S P nokta net ile geliştirilmiş web uygulaması şeklinde, web servis uygulaması şeklinde geliştirilmişti. Bunu simüle ettim. Şöyle bir adet web servisimiz var. Bu şu anda lokal I P'imde çalışıyor. Siz artık bunu yani bir hizmet mi alıyorsunuz yoksa kendi veri tabanınıza bağlanmak, veri eklemek, güncellemek için mi kullanıyorsunuz? Her ne, her ne şekilde kullanıyorsanız bir web servisiniz var diyelim. Servisimiz lokal I P'den şu kırk, kırk iki kırk yedi portundan şu anda yayın yapıyor. İçerisinde bir adet push S M S diye bir metot yazdım. Metodun içerisi boş fakat parametre olarak bir tane phone number, data ve key alıyor. Phone number dediği bizim S M S atacağımız telefon numarası, data dediğimiz S M S içeriği, key dediğimizde firmanın bize vermiş olduğu key olarak düşünebilirsiniz. Senaryomuz bu şekilde. Size şöyle bunu da göstereyim yüzüstü üzerinde. İçerisinde hiçbir şey yok. Bir tane boolean dönüş tipine sahip bir metot var. Web metot. Bu çağırdığımız metot phone number, data ve key alıyor. Bla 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 bir şeyler yapıyor. Return olarak da bir değer döndürüyor. Senaryomuz bu şekilde. Burada her e, ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz artık. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Bir e, yer var. Bu da namespace'imiz. Namespace'imiz default olarak temporary org geliyor. Bunu şimdilik bilelim. Zaten siteyi çağırdığımızda da yazıyor. Bunu çekelim şöyle. Kurtulalım bundan.
Şurada da işte diğer H T T P post falan SOAP, SOAP bir bir ile nasıl olacağı, bir iki ile nasıl olacağı, bu versiyonları bunları da kullanacağız. Yani kısacası böyle bir e, şeyimiz var, web servisimiz var. Şu anda bunu ben localhost'ta I I S üzerinde host ediyorum. Buralar yani çok bilmenize gerek yok. Siz sadece bir yerden aldığınız bir servisi kullanacaksanız direkt olarak U R L sizin işinizi görecektir. Şimdi Android tarafına geçelim. Geçmeden önce e, tabii şuna da bakalım. Android'de bu ve SOAP web servislerine bağlanmak için ksoap diye bir tane jar file var, bir kütüphane var. Bu kütüphane içerisindeki e, metotlarla artık direkt olarak bağlanabiliyorsunuz. Bununla ilgili ben Türkçe kaynaklara da baktım. Güzel olarak anlatılanlar var. Gördüğünüz gibi benim daha önce girdiğim arkadaşlar oldukça güzel anlatmışlar. Buraya da göz atabilirsiniz. E, zaten konu itibariyle basit bir şey. Fakat yine de bir video kaynak bulunsun. Belki bir gün birisinin işine yarar. Çekmiş olalım. E, Ksoap'ın ksoap nokta org'a girdik. Açık kaynak kod gördüğüm kadarıyla burada birçok şey yazıyor. E, güncelleme en son iki bin on dörtte gelmiş. Fakat e, SOAP web servisleri artık biraz, yani biraz değil hiç tercih edilmiyor. Ama eski projelerde kullanılmış veya eski yazılımcıların hala geliştirdiği ya da geliştirilmiş hala destek verilmek durumunda kalan projeler var. Onlar da kullanılıyor. Şuradan Android Project tarafına gidiyorum. Burada Google Code'a düştü. Buradan GitHub linki falan filan da var. Hiç gerek yok. Download'a geldim. Buradan son sürüm olan iki nokta dörde tıklayarak bunu bu jar file'e indirdim. En son iki bin on yılında güncellenmiş. Bizim işimizi rahatlıkla görecektir. Masa üstüne bunu indirdim artık. Şimdi Android Studio'yu açalım. Eclipse kullanıyorsanız Eclipse'le aynı şekilde devam edebilirsiniz. Hızlı olması açısından bir adet buton attım. Bu buton bizim web servisimize bağlanacak. Web servisimiz hiçbir iş yapmıyor. Yani bize return olarak bir değer döndürüyor. True değerini döndürüyor. Başka hiçbir iş yapmıyor. Şuradan e, Service Manager yazdığım sınıf şöyle. E, bunda bunda şöyle bir olay var. E, bizim SOAP web servislerini kullanmak için e, kullanacağımız metot ismi namespace. Biraz önce uygulamanın, projenin namespace'ini görmüştük. Şurada da yazıyor. Default namespace olarak e, gördüğünüz gibi temporary org projenin namespace'i. Bunun yanında e, namespace artı metot ismi, şu gördüğünüz kısım. Şu en baştaki zaten metot ismi. Şu önemli olan nokta burada U R L. U R L'de bizim kullanacağımız web servisinin adresi. Şu başta sunucu adresi, portu ve servisin ismi. Bizim servisimiz ismi default service bir olarak geliyor. Biri sildim. Servis olarak kaldı. Şimdi kütüphaneyi buradan atalım projemize. Şuradan bir tane Android'de bir jar file eklemesini bilmiyorsanız onu da buradan hızlıca anlatmış olayım.
Bir tane modül, modül olarak ekliyorum. Import jar jar file. Buradan masa üstünden hemen geldi zaten. Buradan finish dedim. Ben daha önce kullandığım için hemen masa üstünden gördü. Compile etsin, Gradle falan derlesin. Yapsın bakalım bir şeyler. Buradan daha sonra bu ekledikten sonra projemizi import edelim. Dependence'lara, bağımlılıklara bunları bunu ekleyelim. Buradan bir yerde project structure olması gerekiyor. Evet, burada. Şöyle büyütelim. Şurada benim projeme geliyorum. Dependence App App'in bağımlılıkları artıya basıyorum. Module dependence diyorum. Modül bağımlılığı. Eklediğim jar file geldi. OK diyorum. Bu artık compile olarak düştü buraya. Compile. Şimdi bunu bir daha derliyor. Hemen gördüm. Şimdi şunları anlatmıştık zaten. Bunlar stringlerimiz. Bu e, statik olarak tanımladığımız stringler bizim kullanacağımız sınıflar içerisindeki vereceğimiz e, değişkenler, sabitler. Bir tane SOAP objesi oluşturuyoruz öncelikle. Bu SOAP objesi üzerinde haberleşmeyi gerçekleştireceğiz. Bir adet de serialization e, oluşturuyoruz. Sınıfından bir tane nesne oluşturuyoruz ki her şey serialize olarak gidiyor. Ha, bir de SOAP'ı daha önce bilmiyorsanız araştırabilirsiniz. Google'a hemen SOAP yazdığınızda çıkıyor şeyler. SOAP dediğimiz web servisleri hangi dilde yazılmış olursa olsun platform bağımsız olarak verilerin X M L şeklinde gönderilmesidir. Yani şuradan hatta bakalım nasıl gönderildiğini de görün. Bu metodu buradan direkt olarak da çağırabiliyorsunuz. Phone number, burada bir tane numara geldi. Çok önemli değil. Şöyle atıyorum, şöyle atıyorum. F iki, üç, dört falan gidiyor. Ne girdiğimin hiçbir önemi yok. Biraz önce gördük. Hiç kontrol etmiyoruz. Çağır dediğimizde e, gördüğünüz gibi boolean şekilde X M L formatında tip e, ve bunun namespace'i ve değeri geldi. Tipinin de boolean olduğunu söylüyor. Yani gördüğünüz gibi bir X M L formatında zaten yukarıda yazıyor. Bir X M L formatında SOAP dediğimiz şey X M L tabanlı çalışan bir şeydir. X M L tabanlı çalışan eski bir teknolojidir. Şimdi bunları tanımladık. Bir tane H T T P transport tanımladık. Bu H T T P transport üzerinden de biz call web servislerini çağırmayı yapacağız. Bu nesneler oluşturduk. Bir tane de sınıf yaptım tabi. Bu Service, Service Manager. Bunu daha, daha sonra istediğimiz yere çağırarak web servisine bağlanabileceğiz. Şuradan açalım. Resource'umuzu açalım. Metodumuzun ismi push data, yani bir datayı gönder falan. Parametre olarak numara, veri ve app key alıyor.
SOAP objesini oluşturduk. Bizden parametre olarak projenin e, ve kullanacağımız web servisin namespace'ini, projenin namespace'ini ve metodun ismini alıyor. Bu artık SOAP objemize de parametre olarak add property diyerek şuradaki metodların isimlerini veriyoruz. Yani parametre olarak göndereceğimiz phone number, data ve key. Bunlar web servisinde kullanılan metodun, web metodun parametreleri. Biz de bunların ismini kullanarak bunlara değerleri gönderiyoruz. Daha sonra bu serialization'da bir tane şey oluşturuyoruz. Yani bu SOAP hangi neyi kullanacak? Bir nokta net mi? Bunun versiyonu ne? Altında yazıyordu versiyon bir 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 iki falan diye. Biz bir bir kullanacağız ve bu bir nokta net bir nokta net web servisi. Onlar da şu şurada o tanımlamaları yapıyoruz. Bu SOAP Serialization envelope içerisinde. Ardından da bunun output olarak da bunu SOAP objesine bağladıktan sonra işimiz bitiyor. Yani ayarlamalar yapmış olduk. Şuradan envelope dediğimizde bunun diğer parametrelerini falan görebilirsiniz. Burada info falan filan bir sürü şey var. Şöyle hızlıca geçelim, neler olduğunu görelim. Encoding style'ından falan tutun da daha bir sürü şey, ne kadar senkronizasyon falan filan. Burada mappinglerle alakalı şeyler var. Şimdilik önemli değil. Çalıştırmak için bunlar yetecek. Ardından H T T P Transport oluşturduk. Bir taşıyıcı oluşturduk. Bu taşıyıcımıza web servisimizin U R L'ini verdik. Aldığı U R L'de debug true yaptık. Bir debug olarak gitsin transport taşıyıcımız debug frame'de çalışsın diye. Ardından try catch içerisinde call dedik. Bu transportun call'u, yani çağırıyor. Neyi çağırıyor? SOAP action. SOAP action'ımızda neydi? Namespace artı metot ismi. Bunu çağırıyor. Ne ile çağırıyor? Şuradaki e, serialization property'lerine göre çağırıyor. Çağırdıktan sonra direkt olarak artık veriler gönderildi. Verileri aldıktan sonra artık şey tarafında, A S P nokta net tarafında buraya verilerimiz düştü. Burada istediğimizi yapar. İster database'e kaydederiz, ister S M S olarak göndeririz. Sunucu üzerinde. Çok da önemli değil şimdilik ne yaptığı. Şimdi bunu kullanalım. Kullanırken de şöyle bir durum var. Ona da değinelim. Şuradan bunun I D'sini falan vermişiz zaten. Main activity'ye gelelim. Bir tane metot yazalım. Bunu çağıracağız. Public olsun. Web service olsun. View olsun. Şurada bunu da global olarak tanımlayalım. Service Manager, Service Manager. Bir defa da bunu new diyelim artık.
Ardından da yapmamız gereken tek şey e, bu Web Service Manager, Service Manager içerisindeki başlat metodunu çağırarak web servisine gerekli olan verileri göndermek. Böyle çağırdığımızda ne istiyor? Bizden bir tane numara istiyordu. Numaramızı gönderelim. Öyle çok önemli değil şu anda. Data. Datayı da buraya yazalım. F K. F K'imizi de böyle uyduralım. Artık e, hazır. Direkt olarak web servisine parametre gönderiyor. Çalıştıralım. Çalıştırdığımızda çalışmayacak. Şunu bağlamakla alakalı bir durum değil. Bunu da bağlayalım hemen. On click event'ına. Nerede bunun on click event'ı? Burada. Call web service. Bunu da bağladık. Burada önemli nokta, bu servisleri çağırırken bir background worker veya bir thread içerisinde yapmamız gerekiyor. Çünkü arka tarafta gidecek, bağlanmaya bekleyecek, timeout'u düşecek veya düşmeyecek veya sunucuyu bulacak, bulmayacak. Bunlar belirli bir süreç. Thread içerisinde çağırmazsanız zaten büyük ihtimalle bir hata alacaksınız. Yani bu main thread içerisinde yapılamadı gibisinden hatalar falan veriyor. Detayını okuyup yapıştırdığınızda direkt size diyecek ki Stack Overflow'da birisi bunları thread içerisinde çağır. Hiç oralara gitmeden burada direkt ben size thread içerisinde çağırmanız gerektiğini söylüyorum. Hemen bir tane thread yazalım burada. Thread. Bir tane runnable istiyorum galiba. Yeni bir runnable yazalım. Şurada nokta start. Start demek de saçma. Onu buraya alalım. Thread içerisinde yapacağız. Ardından nokta start diyorum. Threadimiz başlasın. Artık e, butonun event'ında gidecek, web servise bağlanacak. Web servisten aldığı dataları bir dataları alsa bile şu anda datayı göstermekle alakalı bir durum yok. Şu anda yaptığımız tek şey SOAP web servisine connect olmak ve oradaki belirlediğimiz metodu, metodumuzun ismi de S M S. Bu metodu kullanmak, parametrelerini göndermek. Yani geri dönüşle alakalı bir şey yok şu anda. Bir çalıştıralım. Burada öyle Genymotion var. Bakalım Genymotion internete çıkıyor mu? Onu bile bilmiyorum. Denemiş oluruz. Eğer internete çıkarmazsa buraya sağa sola sol alt köşeye bir yerden telefonla çalışırken bir aynı anda videosunu da koyarım.
Neredesin bakalım. Şu anda Wi-Fi üzerinden görüyorum ama hiç konfigürasyonunu falan yapmadım. İnşallah direkt olarak görür. Sıkıntı yaşatmaz burada. Sıkıntı yaşatırsa daha iyi, neden sıkıntılı onları görmüş oluruz. Servise bağlan diyelim. Evet, şu anda hiçbir sıkıntı olmadı. Çalışıp çalışmadığını görmek adına da buraya bir e, şey koyup debug modda çalıştıralım. Çalışıyor ama ne çalışıyor? Hiçbir şey görmüyoruz. Şuraya gideyim bu metot içerisine. Buraya bir tane breakpoint atayım. Bunu debug modda çalıştırayım. Debug modda çalıştırdığımda tek tek nerelere düşüyor, nerelerde ne yapıyor görmüş olacağız. Şimdi çalıştırsın orayı. Evet, geldi. Şuradan adım adım gidelim. Geldi. Namespace ve metodu oluşturdu. Buna property'leri ekledi. Metodun parametrelerini gördüğünüz gibi burada bir tane sayılar var. Mesaj içeriği. Geldi. Serialization için ona gerekli parametreleri yapılandırdı. Property'leri değerlerini atadı. Geldi buraya artık call edecek. Web service metodunu çağıracak. Burada artık çağırırken exception'a düştü. Bakalım exception detayı neymiş? Permission denied. Ee, burada sokete bağlanamadı. Hemen bunu da çözelim. Bunu çözerken şöyle bir şey de e, test edebiliriz. Ben hemen buradan telefonuma getireyim. Telefon üzerinden aşağıda bir kutu pencere bir şey açıp oradan diğer videoyla senkronize şekilde göstereyim. Telefonumu taktım. Ee, debug modunu da açıyorum hemen. Onu da açtım. Şimdi bir debug edelim. Telefonum geldi. Buradan bağlanalım. Ne yaptı? Pardon. Yanlış yaptık tabii. Şimdi artık bunu yirmi dokuz yüz başını kapatabiliriz. Dursun. Bir iki atalım. Şu anda telefona deploy ediyor projeyi. Deployment tamamlandı. Breakpoint'imiz vardı zaten. Ben bunu butona bastım. Artık buraya düştü. Geldi. Tüm hepsini yaptı yaptı. U R L'ine bağlandı.
Burada bakalım tekrardan cache'e düşecek mi? Cache'e düştü. Ee, şimdi arkadaşlar bu hatanın e, en birinci sebebi tabii ki biz interneti kullanacağımız için permissions'lara internete eklemedik. E, manifest dosyasına internet erişim iznini de ekledik ki artık sunucuya falan ulaşabilsin. Bir sıkıntı çıkmadan, o yüzden permissions denied diyordu. Bir diğer sebebi ben localhost'umda e, I I S'te bunu barındırıyorum. Yani I I S'te host ediyorum bu web servisini. Bu yüzden e, benim kullandığım ESET Firewall'da kapattım. Ondan da ulaşamadı. Onu da hemen hallettik. Tabi o arada videoyu durdurdum. Çözümünü buldum. Yani manifest dosyasına ekleyin. Diğer tarafı siz web servisini kendi sunucunuzda barındırmıyorsanız zaten sunucu tarafı ayrı bir olay. Ee, güvenlik duvarını veya e, antivirüs ayarlarını yapılandırmasını yaparsınız. Ek bilgi olarak aklınızda kalabilir. Bulunmasında fayda var. Şimdi Genymotion açık. Buradan debug edeceğim tekrardan. Bu arada Genymotion'da direkt olarak web servisine bağlanabiliyor. Soketlerde falan hiçbir sıkıntı olmuyor. Portlarda, soketlerde, internet erişiminde bağlanabiliyoruz. Servise bağlan dedim. Ee, buraya düştü artık. Bizim baş data metodumuzu düştü. Geliyoruz, key'leri e, verdi, dataları verdi, serialization konfigürasyonlarını yapılandırdı. Transport'ta düştü, artık trade'e düştü. Cache'e düşmeden devam etti gitti. Ne oldu? Artık web servisine verileri gönderdi. Sıkıntısız gitti. Peki verileri gönderdik. Ne yapıyorduk? Biz web metodu çağırdığımızda bu metot bize bir tane şey döndürüyordu. Bak çağırdığımızda bir true değeri döndürüyordu. Çünkü içerisinde return true vardı. Onu nasıl kullanacağız? Return geri dönüş, dönüş değerlerini nasıl yapılandıracağız? Şuradan kapatalım bunu. Debug moddan çıksın. Call'la web servisini çağırdık. Artık yapmamız gereken şey bir, de bir tane SOAP primitive, birinci manasına geliyor anladığım kadarıyla. Bir sınıfında bir tane obje oluşturmak. Buna da ismini verelim. Buna neyi cast edeceğiz? Bir şeyi buna cast edeceğiz. Yani bizim burada e, tanımladığımız artık bu SOAP Serialization Envelope tipindeki sınıfımızın response metodu var. Yani web servisin gönderdiği, döndürdüğü geri dönüş tipleri. Bunu çağırdığımızda bize de geri verdiği dönüş tipini de SOAP primitive cast edip aldığımızda artık geri dönüş değerleri her ne gönderdiyse bunu yakalayabiliyoruz. Bunu da hemen yazdıralım. Veya şuradan system out print line ile Şöyle nokta toString diyerek direkt aldığımız bu tipi string'e çevirebilir veya bu tipi bir değişken tanımlayarak cast edebiliriz. Artık o size kalmış. Array mi döndürüyor, obje mi döndürüyor yoksa belirli bir tip mi döndürüyor. Ona göre web servisinize göre burayı yapılandırırsınız. Tekrardan çağıralım. Buralarla çok oynamaya gerek yok. Buraya break, breakpoint atmayalım. Şuraya atalım ki yukarıya gidiyoruz zaten. Çalıştırdım. Sonra makineye yüklesin. Evet, şu anda deployment tamamladı. Servise bağlan dedim. Buraya düştü artık. Buradan inelim. Gördüğünüz gibi e, System out'ta biraz önce şuradan şuraya gidelim. E, true değeri geldi. Şöyle de bakalım. E, şu an anladığım kadarıyla bu ekran Camtasia tarafından görülmüyor. O yüzden ben sizin için şuradan tekrardan reset edeceğim. Bunun sebebi ne bilmiyorum ama o ekranın görünmediği kanısına vardım. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Tekrar servise bağlandım, düştü. Şurada bekletip göstereyim ki o ekran size çıkmıyor olabilir. Gördüğünüz gibi SOAP primitive'in e, e, geri dönüş değeri içerisinde tuttuğu değer artık true. Buradan detayları da görünüyor. Devam edip gittiğimizde buradaki monitörde geri dönüş tipine evet true olarak göründü. SOAP Web Service kullanımı bu kadar arkadaşlar. Oldukça kolay. Çok aldırmayın. Vaktinizi bayağı aldım. yirmi üç dakika falan olmuş ama yirmi üç dakikalık bir durum yok. Tek yaptığımız şey şu sınıf, bu sınıf bir örnek oluşturabilir. Bunu altına link olarak koyacağım. GitHub'a da atabilirim. Veya herhangi bir pas sitesine de atabilirim. Oradan alabilirsiniz. Direkt alıp projenize kullanabilirsiniz. Videonun başına da linkini koyacağım ki sonuna kadar izlemek istemeyen, vakti olmayan arkadaşlar direkt alıp kullanabilirler. Sadece işte karşılaşabileceğiniz hatalar falan neler olabilir? Nedir? Ne için bu SOAP objeleri kullandık? Nasıl kullandık? Neler karşılaşırsak ne yapmalıyız? Debugging nasıl yapılır? Belki bunu öğretebilmişizdir. Bilmeyen arkadaşlar varsa onu öğrenmişlerdir. Debugging nedir? Neden yapılır gibisinden. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Vaktinizi aldım. Bunun için de özür dilerim sizden. Kendinize iyi bakın.